Ne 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 ne. 55 artı 65 EQ'ya manamız var arkadaşlar.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team.
Abi benim bir şey oldu bana. Bana bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu ölüşler, bu oynayış normal değil yani. Benim bir şeyler yaşıyorum. Oyunum bitti. Abi nasıl olacak böyle?
Tamam saldım saldım tamam saldım.
Çok iyi.
Go go go, burayı oyna, burayı oyna, burayı oyna. Baya bakıyorum ilk.
Vay vay flash'ı yok, Vay'ın flash'ı yok.
Vay öyle, vay öyle.
Sylas'tayım.
Ben öldüm.
Güven geldi.
Devam et. Devam et.
Güven de ulti İyi bura, iyi bura.
Devam et.
Güven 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 güven.
Güven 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 güven.
Shutdown'ı verme, okey.
Bayağı iyi.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz baba? Bu karşıdan karşıya geçmek gibi bir şey yani.
Hangi karşıdan hangi karşıya?
Oh!
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Manası yok. Aha! Kuleye öldüm kuleye! Kule! <laughs> Ay, Malphite bir de flash attı koyayım. Aptal orospuları sizi. Biraz daha güleyim dur. Büyük harflerle.
Oy. Oy. Oy Niko. Niko Kiana ultisi fena gitti adamlara.
Şöyle vurdum bak, şöyle vurdum adama. Kafasına şapalığa koydum iki elimle.
Bart da gelmesin ama ya. <laughs> Yaparım lan. <laughs> Bir daha gank'e gelme.
Abi herif yalnız kulemi alıyor la.
Double kill. Shut down.
Şimdi cooldown çizmesi işine nasıl bakarsınız abi?
Ben çok olumlu bakıyorum.
Tamam, bunu da alıp şimdi atacağım artık ya. Ne olursa olsun atıyorum. Kanka adam hasta koyayım ya.
Şu beyaz atsın, uçuyorum. Hadi kanka yorma. Birazcık gururunuz varsa benim izleyici sayım şu an 20'ye
Biz bu herifi nasıl öldüreceğiz ya, bu talonu? Şurada bile şu adam ölmüyorsa bu adam bir daha ölmez. Kandırdım dedi Panki. Ama bunda acil mininar olmam lazım. Panki aman tanrım.
Ne? Oğlum Nami'nin ultisi nasıl oluyormuş öyle?
Adam bırakıp gitti wave'i. Böyle bir adam. <laughs> Kim? Allah'ım. Patladım. Adam bir anda yanımdan jumpscare geçti.
Ya. Yani ben yaklaşmayacağım.
Burada ward varmış chat. Gözükmedim bu arada. Gözükmedim bro. Şimdi gözüküyorum. Aa. Görüm o kill'i.
An enemy has been slain. Double kill.
Ez.
Ally has been slain. Ally has been slain.
O kadar iyi oynadım ki var ya.
Çok iyiydi ya.
Gerçekten çok iyi oynadım. Eğimi var ya bir de çıkartabilsem bayağı iyi olurdu.
Önüne bak, önüne, geri zekalı. Geri zekalı seni. Şunlarla maç kazanmaya çalışıyoruz. Önünü görmüyor adam ya.
Hop oyunu lose'lattım.
Giriş giriş. Kanka.
Ne oluyor abi? Vision ver. Oğlum şaka mı bu?
Motelde yürürken kendi arkadaşıma diyorum ki ya o gelsene diyorum, tamam mı? Kendini hanımefendi main karakter sandığı için kimsin ki, bir hiçsin. Değil mi derler adama. Bir tane de Ganji Manita yapmış. Klasik. 5MC. Kanka siz ezik misiniz lan? Hı. Bu da benden chatıma gelsin. İzle izle izle. Anneme selamlar. Anne! LoL'ün en iyisiyim. <laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Peki. Ultelim, cancel.
Öldürdüm. G'im var, G'im.
Okay. Ha, penta.
Pentayı boş ver, oyun kazanmaya bakıyorum ya. <laughs>
Lazım ya. Bugün 10. lose olabilirdi.
İzle chat. Duvardan kaçacak ve ben oraya gideceğim. Nereye nereye? Aptal bu minyonlar ya.
İbe bak. Klip almalık fight oldu.
Var kanka. Kontrol edin bak. Oy. Oğlum bu adam kim lan?
Gerisi bende.
Oy. Oy, onlar da öyle. Benim şey seninle o kadar hızlı vurmuyor.
Kanka senin <laughs> sen neye bir bak ya.
Hadi Saldırı hızım var.
Nasıl bakacağım bilemiyorum. Beğenmedim diyorum size ya. Anlasanız artık.
Aklım çıktı amına koyayım. Darbe amına koyayım.
Dante'cim teşekkür ediyoruz da yani. Sağlam jump scare yedik ya. Hiç beklemiyordum. Ne alaka amına.
Emzir beni.